Evet, merhaba. Şu an oda termostatı açık konumda ve e, mahal sıcaklığını on dört buçuk derece olarak gösteriyor. E, ben bu sıcaklık değerini ayarlayabilirim. Şu an mesela set ayarı on sekiz derecedeydi. Mesela on yedi on altı derecede de isteyebilir. Ona göre oda sıcaklığını ayarlayacak. Ama ben bunun on beş derece altına düşmesini istemiyorum. Yani ben buna elim ile on üç dereceye ayarlamak istemiyorum. Şu an mesela görüyorsunuz on iki, on, on bir, on santigrat dereceye kadar ayarlayabiliyorum. Bunu istemiyorum ben. Minimum on beşe kadar ayarlayabilirim istiyorum. M tuşunu altı saniye basılı tutuyorum. P iki geldi burada. M tuşuyla P üç, P dörde geldim. Şu an bunu on beşe getirince benim minimum ayarlayabileceğim değer on beş santigrat dereceye gelmiş oldu. otuz saniye hiçbir şeye dokunmadan beklediğim zaman bu değeri kabul edecektir.